Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün eşimle hastaneye gidiyoruz. Beni hastaneye getiriyor. Kontrole gidiyoruz. Ve ben bilindiği üzere depresyon tedavisi görüyorum. Psikiyatriye gidiyoruz eşimle beraber. Sağ olsun beni eşim götürüyor. Öyle yani, kurtulamadım hastanelerden. İnşallah bir gün tamamen iyi olurum. Havalar da sıcak, hem de aşırı çok sıcak. Allah yardım etsin dışarıda çalışanlara, açık alanda güneşte çalışanlara. Eşim normalde çalışıyor, vardiya sistemiyle çalışıyor. Bugün evde, Allah nasip ederse yarın sabah işe gidecek. Yoksa çalışmayınca olmuyor. Ne yiyeceksin evde? <laughs> Aç durma şansın yok, açık durma şansın yok. Öyle yani arkadaşlar. Bu da benim sınavım herhalde. Yani 4-5 seneden beri çok felaket bir şekilde depresyon tedavisi gördüm. Hala da görüyorum. Bir üniversite hastanesi, bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesi arasında git gel. Hayırlısı bakalım. Tek de gidemiyorum, zorlanıyorum haliyle. Kafamda çok böyle dalgınlık oluyor. Değişik bir şey var, böyle mental bir sıkıntım var. Öyle işte. Çocuklar da bugün işleri vardı, o yüzden onlarla gidemedim. Ben böyle psikolojik rahatsızlık olana kadar böyle bir hastalığa inanmıyordum. Yani bir hastalığın bu kadar insanı yıkacağını, perişan edeceğini bilmiyordum. Tabii kendi başıma gelince hastalığın nasıl bir şey olduğunu daha iyi anladım. Zor bir süreç, zor bir hastalık. Bilmiyorum. Günümüzde şükrediyorum, daha kötüydüm. Yani nasıl diyeyim, bayağı bildiğiniz başkasının bakımına her türlü muhtaçtım.
Aklım fikrim yerinde hani anlattığım zaman derdimi başka türlü anlıyorlar insanlar. Hani aklı yerinde yok gibi ama aklım yerinde. Ama sadece kendime bakamıyorum. Yeri geliyor yemek yapamıyorum. Yeri geliyor ne bileyim işte günlük işlerimi yapamıyorum. Öyle yani, sağ olsun çocuklar, eşim yardımcı oluyor. Öyle hayat düşe kalka devam ediyor. Sağ olsun bugün de eşim çay yapmış. Beni uyu yedin. Çayını da içtik. Beraber gidiyoruz. Öyle yani arkadaşlar. Zor bir süreç. Bir ay önce başka bir ilaca geçti doktor. Bir ay kullan gel dedi. Bakalım dedi nasıl oluyor dedi. Fayda ediyor mu etmiyor mu dedi. Ben de pek iyi olamadım, onun farkındayım. Bugün de gidiyorum işte, bakalım bugün ne yapacak. Artık dene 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 ilaç da kalmadı belki de. Az onu kullan, biraz ondan kullan, biraz bundan kullan. Yok yani, ne kafanın ağrılarına çözüm var. Ne böyle bir içindeki huzursuzluğa, strese bir faydası var. Hiçbir şeye de fayda olmadı. Ha, eskiye bakarak bir tık daha iyiydim. Kendime bile bakamıyordum yani. Şu an yine şükür olsun kendimi biraz idare edebiliyorum. Öyle yani. Allah herkese yardım etsin. Bu işler zor. Yani sadece ben değilim. Ruh ve sinir hastalıklarındaki polikliniklerde bazen oluyor ki randevu bulma şansım bile yok. Artı bu benim gittiğim hastane sadece psikiyatri üzerine bir hastane. Yani diğer bir bölüm yok koskoca binada. Yeri geliyor randevu bile bulamıyorsun. O kadar dolu yani, hastaneler yoğun. Yani sadece ben değilim yani. Bu böyle psikiyatri, depresyon hastaları çok. Ha, tabii şeyleri farklı. İsimleri farklı, rahatsızlıkları farklı. Orası ayrı. Ha ben şuna şükrediyorum ki benim çocuklarım bir tık büyük. Çocuklarım küçük olsa, yani kendilerine bakamasalar ben ne yapardım bu süreçte onu da düşünüyorum. Yani insan ne bileyim yani kimsesi de olmayınca var. Ailem biraz uzakta, çok yakın değiliz. Yani hadi herkes gelemiyor, her yere gidemiyor. Zaten öyle annem babam pek yol iz bilmez, her tarafa gidemez. Eşim de sen işte. Öyle yani, şükür olsun çocuklar yine kendini kurtardı da. Yani herkes bir şekilde yemeğini, ekmeğini, kendine bakımını yapabiliyor da şükür olsun. Yoksa çocuklar küçük olan bir ailede yani çocuklar daha çok perişan oluyor. Bakamıyorsun, yiyemiyorsun, yediremiyorsun, gidemiyorsun, gelemiyorsun. Yani her türlü zor yani.
Ama şükür olsun yani benim çocuklarım biraz daha büyük olduğu için bana da yardımcı oluyorlar. Üstelik hani gidemediğim yerde, yapamadığım yerde, işte ilacımı şunu bunu unuttuğum yerde çok sağ olsunlar. Allah razı olsunlar. Öyle yani. Seni anlayanlar insan, seni anlayanlarsa çevrende hayatın bir tık daha kolay. Ama anlayanın yoksa hayatın bir o kadar zor. İnsanlar başka türlü rahatsız oluyor. Sıkıntı yok, doktora gidiyor, ilaç kullanıyor bilmem ne. Ama böyle psikiyatrik rahatsızlığı olan, psikiyatrik tedavi gören, ya işte sen deli misin, doktora niye gidiyorsun? Sen şöyle misin, doktora niye gidiyorsun? Ya öbür türlü hastalığı kabulleniyorsunuz da bunu niye kabullenmiyorsunuz? Valla ben o yüzden çoğu insanlara böyle ya küs değilim, kapımı biraz kapattım yani o mantıkla baktıkları için. Ben kendimi bildikten sonra bir başkası da önemli değil. Öyle yani hastaneye geldik. Şöyle şurası poliklinik, şurası yataklı servisi. Biz otoparka gireceğiz eşimle beraber. İyi kötü bir arabamız var. Ayaklarımızı yerden kesen sağ olsun. Öyle yani. Bir 20-25 dakika falan var mı yani olma. O saate kadar da polikliniğe kadar geçerim. Arkadaşlar geldik hastaneye. Kapatmam lazım. Olmaz böyle. Hadi iyi günler size.